Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Arkadaşlar hemen sıcağı sıcağına 2021 LGS sorularını değerlendirmek istiyorum. Öğrenciler bir 25 dakika önce sınavdan çıktılar. Ben de öğrencilerimle konuştum, görüştüm, sınavınız nasıl geçti dedim. Onlardan aldığım cevapları size özetleyeceğim. Öncelikli olarak yine belirleyici matematik olacak. Çünkü genel itibariyle matematik zormuş. En çok merak edilen son konulardan çıkmadı. Prizma, piramit, silindir, koni bu konulardan çıkmadı. Ağırlıklı olarak denklem, üslü, köklü sayı sorularından çıktı. Bazı sorular bilindik tarzdaydı, kolaydı. Mesela karekökte böyle tahmin etme, sonra böyle cebirselde, yine tam karede böyle kesme sorusu çıkmış şekilli. Çarpanlardan, asal sayılardan çıkmış. EBOB, EKOK böyle bölge sorusu çıkmış. Pisagor'dan çıkmış. Böyle şekilli bildiğimiz bu çarpanlara ayırma sorusundan çıkmış. Benzerlik Pisagor yine beraber bir soruda sorulmuş. Eğimden çıkmış, veri analizinden çıkmış. Ama yine matematik zorlayıcıymış arkadaşlar. Şimdi Türkçe'de sayısal tablo sorusu varmış. Yine Türkçe'de böyle çizgi grafiği sorusu varmış. Türkçe'de yani uzun ve kısa sorular mevcutmuş, paragraf. Çok fazla zorlamamış iyi çalışkan öğrencileri. İnkılap tarihinde yine uzun sorular, şemalı, tablolu sorular varmış. Böyle tam sayfa harita sorusu varmış. İngilizce'de sorular böyle şekilli, görsel olarak zengin sorular çıkmış arkadaşlar. Fen bilgisinde yine böyle paragraf sorular varmış. Yani uzun, yukarıda konuyu anlatıyor, aşağıda yorumunu veya bilgisini soruyor. Yine yani çok zor değilmiş. Çalışkan öğrenciler için söylüyorum tabii. Genel olarak bu şekildeymiş arkadaşlar. Sınav 2021 LGS sınavı. Bütün öğrencilere geçmiş olsun diyorum. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Artık tercih süreci başlayacak. Liselere yerleşeceksiniz. Lise 9. sınıftan itibaren sıkı tutun. TYT'de, AYT'de iyi başarılar elde etmeye çalışın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.